Türkiye Cumhuriyeti'nin bu parlak gençleri bize bıraktığınız esere sonsuza dek sahip çıkacaktır. Ruhunuz şad olsun.
Benim adım Gazi Mareşal Mustafa Kemal Atatürk. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkarak milli mücadeleyi başlattım. Türk komutan ve askerleriyle birlikte vatanımızı korumak ve kurtarmak için her şeyi yaptık. Sonsuza dek egemenlik kayıtsız şartsız milletindir.
Benim adım Kazım Karabekir. Balkan ve Birinci Dünya Savaşı'na katıldım. Milli mücadele döneminde Mustafa Kemal'in silah arkadaşıydım. Doğu cephesinde Ermenilere karşı savaşarak büyük bir başarı sağladım.
Ben Şahin Bey, asıl adım Mehmet Sait. Fransızlar Antep'i işgal etmesi üzere Kilis Kuvayi Milliye Komutanı olarak savaştım. Fransızların Antep'e yardım göndermesine uzun süre mani oldum. Antep'i savunurken şehit edildim.
Adım Seyit Ali Çabuk'tur. Balıkesir'in Havran ilçesinde dünyaya geldim. İyi yarı çok güçlü olduğum için Çanakkale Kilitbahir'de topçu eri olarak göreve başladım. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte İngilizler Çanakkale Boğazı'nı zorluyordu. iki yüz yetmiş altı kilogramlık mermiyi topa yerleştirdim ve Ocean gemisini vurdum.
Ben Çete Ayşe, Efe Ayşe olarak da tanınırım. Çanakkale'de ölen eşimden kalan tek hatıra elmas küpelerimi bozdurup kendime tüfek aldım. Yörük Ali Efe'ye katılarak milli mücadeledeki başarılarımdan dolayı Mustafa Kemal Paşa'nın teklifi üzerine Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Kırmızı Şeritli İstiklal Madalyası'na layık görüldüm.
Ben Sütçü İmam, Maraşlıyım. Asıl adım Ali'dir. İmamlık yaparken aynı zamanda da süt sattığım için bu adı aldım. Fransız askerlerinin Maraş'ı işgaline ve bazı kadınları rahatsız etmelerine dayanamayıp o askerleri öldürerek şehrin dışına çıkardım. Sonra tekrar geri dönüp kaledeki topun idaresi görevine getirildim.
Ben Rami'yim, Adanalıyım. bin dokuz yüz yirmi yılında Fransızlara karşı savaştım. Cephedeki erlere ben kadın olduğum halde ayaktayım, siz sürünmeye utanmıyor musunuz diyerek onları cesaretlendirdim. Arkadaşlarımı kurtarmaya çalışırken şehit düştüm.
Ben Yahya Kaptan. Makedonya'da dünyaya geldim. Osmanlı Devleti'nin gizli bilgiler edinmesi için Teşkilat-ı Mahsusa'da görev yaptım.
Onbaşı Nezahat. Adım Nezahat Baysel'dir. Babam Albay Hafız Halit Bey düşmana karşı savaşırken annem verime kurban gitmiş ve İstanbul'un işgali altında bulunduğu için babam beni de cepheye götürmüştür. İlk cepheye gittiğimde dokuz yaşındaydım. on iki yaşına kadar hayatım bu şekilde geçti. İnönü Savaşı sonrasında cesur kimliğimden dolayı Ahmet Derviş Paşa beni onbaşılığa yükseltti.
Ben Hasan Tahsin. Asıl adım Osman Nevres'tir. bin sekiz yüz seksen sekiz yılında Selanik'te doğdum. Hukuku Beşer gazetesinde yazardım. Batı cephesinde İzmir'e on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda asker çıkaran Yunanlılara ilk kurşunu sıktım ve orada şehit edildim.
Ben Nakiye Ergün. İstanbul doğumluyum. Fevziye Okulu müdürlüğünü yaparken milli mücadeleye destek veren bazı siyasilerin ailelerine para gönderilmesinde yardımcı oldum. Savaşta kimsesiz ve yardımsız kalan aileleri korumak için Şehit Ailelerinin Yardım Cemiyeti adıyla bir cemiyet kurdum.
Ben Asker Saime. bir Haziran bin dokuz yüz elli birde İstanbul'da doğdum. Tam adım Münevver Saime olup Asker Saime olarak tanındım. Yunanlılar İzmir'i, İtilaf Devletleri de İstanbul'u işgal ettiği yıllarda öğrenciydim. Ankara ile İstanbul arasında kuryelik yaparak Ankara'nın kendisinden beklediği hizmetleri yerine getirdim.